Şu Türkiye'yle savaş açayım zaten. ABD de arkamda. Alo Avrupa ve ABD Türkiye'yle savaş açacağım. Ama siz karışmayın, sıkışırsam yardım edin. Alo Türkiye, sana savaş açıyorum, müttefik yok.
Oğlum sen hayırdır? Bekle, bir şey deme, 5'e geliyorum. Enes, takipçilerini topla Yunanistan'a. Savaş açıyor, sen halledersin, nüfustan fazla takipçin var. Temi abi. Neyse 5 dakikada alırım onu. Bittin oğlum sen. Oh be, bitti Allah'ın belası.
Bekleyin lan siz.
Baba.
FM oğlum.
Baba, Türkiye dövdü. Onu NATO'dan at.
Tamam oğlum. Türkiye'yi NATO'dan atalım.
Tamam sike git, ben de Turan Birliği'ni kurmazsam ben de Türkiye değilim ve üstüne de Şangay'a katılacağım. Türkler çabuk buraya gelin, Turan Birliği zamanı geldi. Birleşelim.
Oh be, dünyaya gelmeyeli kaç yıl oldu, Allah bilir. Neyse Şangay'a gideyim.
Lan ilk defa benden. Bik birisi.
Ben buraya Şangay'a katılmaya geldim ve senden Şangay'ın liderinin ben olmasını istiyorum.
Tamam abi.
Devam edecek.